Bu adam ben polisim dedi. Cumhurbaşkanı bana bu yetkiyi verdi dedi. Benim köpeğimi öldürdü. Görüyorsunuz, çoban köpeğimi öldürdü bu adam. Şu anda sıçtarıyor.
Sen beni tehdit ede de geliyorsun yanıma.
Bu adam beni deminden beri tüfek çekti, seni de öldürürüm.
Ben sana bir şey demiyorum.
Bu, bana hükümet tüfek verdi, bu tüfekle seni de öldürürüm diye tehdit etti.
Ben sen beni tehdit ede ede geliyorsun. Bütün Manavgat'ı başına toplarım diye geliyorsun.
Dünyayı, dünyaya ekeceğim bu adamı, görüyorsunuz. Düşman.
Gel.
Gereken her şeyi yaptıracağım sana.
Yap.
Tamam. Az önceki ettiğin küfürleri, her şeyi göstereceğim.
Ben sana küfür etmiyorum.
Ettin. Ettin, şu anda video çekiyor diye yapmıyorum. Tüfeğini de göster. Polisim dedin.
Ya git işine.
Lan köpeğin ölüsü nerede?
Bizce jandarma kendilerine de diyor. Tamam abi.
İşe abi havana kızım. Sen sabit, sana sabit numarası var mı? Sende sabit, sabit numarası var mı?
Alo. Tamam abi. Tamam tamam abi. Tamam. Tamam tamam.
Neredesiniz ya? Bu malın yanına bir geliverin o zaman. Kimse yok orada. Bir geliverin abi buraya ya. Kimse yok.
Karısını alın gelin, karısını götürüverin bana ya. Karısını götürüverin bana ya, karısını. Karısı lazım bana.
Adam nereden geldi belli değil. Bir dur. Kimse yok şimdi.
Lan ben Hasiboğlu savaşıyorum.
Alo.
Kümesinden korkak, kümesinden korkak, kimse kimseden korkmaz.
Karıştırırız ya.
Lan. Hele canımı alsınlar benim köpeğim Malatya beni öldürse bir şey. Beni öldürün!
Ne diyeyim şu polis ya? Polis
Bilmiyorum abi, ben polisim dedi adam çıkardı zangada kuruyor. Köpek bir saldırsa maldırsa tamam. Böyle bir şey mi var ya?
Yerinden sen! Yağlarını bozdu!
Gel git buraya ya.
He?
Köpeceğim kuzum benim ya.
Yok lan beride ya.
Böyle bir şerefsiz insanlar var ya, adi ya.
Orada. He burada gazete sokağında.
O da bir can ya.
Akıl kıydın deli oğlana.
Ulan yok mu bunun hükümet akıbeti yok mu ya?
Yok abi hükümet daha hiçbir şey yapmadı.
Yok mu arkadaş, yok mu?
Ay kuzum benim ya.
Yok mu? Bu da bir can, bu da bir karı. Karıya düşenleri. Buraya düşmez hükümet.
Adam abi buradan. Ulan abi saldıran tuttu, köpeği vurdu, beni de sıktı.
Benim köpeğimi, köpekten canını alıverin ben arka canını canını
Ne yapalım? Beni vurdu. Dur abi dedim ya. Durma salkım evlerine.
Köpeğime vuran beni vurur.
getirin yemezsin.
Hayatta kıyamam hayvanlara. Bu ne ahlaksızlık ya.
Ulan kalksana nereye de bunun başı başını ölsene. Benim köpeğim adam çocuğumu öldürsünler, köpeğimi öldürecek evet. Çocuğumu öldür, ben sana demedim.
Ulan çocukta ne var ya? Çocuk ne ya?
Sen ben demedim mi Gündüz? Benim başıma bir şey gelecek demedim mi? Bunu öldüren sar malımı mı öldürecek, malımı mı çalacak?
Ne var mal daha da öldürürsen öldür.
Hırsız mı?
Bizim komşu da bunlar içime bir
Hırsız mı? Demek ki bunu
Bu köpeğe kurşun
karışık bir dedi ki
öldüren seni
atılır mı ya?
hadi beni götürüver dedi bana da.
öldürmedi, hırsız mı? Ne öldü?
Hala geldik.
Karısına mı tecavüz ettiniz dedi. He mi? Karısına bir şey mi ettiniz dedi, ben on erkek. Bunun başını öt başına, bunlar da candırması, mundurması değil, başını öt başına.
Öldü mü acaba Aliksan köpek? Öldü mü şu anda? Ölü mü?
İki saat oldu ya vuralı ya.
Baş.
İki saat oldu ya.
Başını öt başına. Başını öt, benim psikolojim bozuk, bir ölüp öleni. Öleni ondan buna taraf taraf da ne ulan ben ettim.
Abi aşağıdan geldik malla buraya gelini, bura bizim kiraladığımız arazi. Ekin ekiyoruz her sene. Adam şuradan ağrı geldi.
Belki hırsız adam, adam öldürebilir. Ama bu ne yaptı bana değil.
Bir adam geldi, biz de tanımıyoruz tabii. Köpek öyle üstüne yürür gibi yaptı. Hemen çıkardı zaten, sıktı köpeğe. Abi sen ne yapıyorsun ne yapıyorsun demeye hiçbir şey kalmadan zaten. Seni de vurun yaklaşma dedi. Bize dedi bu silahı Cumhurbaşkanı veriyor dedi. Sen de vuruyorsun dedi.
Ulan varsam da vursaydı ya, kanı kanıma ümmetlerdi, kanı kanı böyle yakalarım.
İleri devam etti gitti. Abi dur jandarma çağıracağım ben dedim. Durmadı, salkım evlerine kadar gitti işte. Polis çağırdık, jandarma çağırdık. Kimse de bir şey yapmıyor. Köpeğimiz de zaten insanla kıyaslanmaz yani. Hep bu malı yaz kış güden o. Yok abi tanımıyorum. İlk defa gördüm. Videosunu çektim giderken. Yaklaşma dedi kaç defa zaten oralarsa tehdit etti.
Ne, ne al arabası var, ne al yelesi var görmedim mi?
Oraya kadar gittik işte. Yetkililerden gerekeni yapmasını istiyoruz abi.
Görmedim mi, görmedim. Çocuklar o uyuşuklar anca birbirine yakalar onlar.
Polisim deyip herkes bir köpek vursa böyle de vuracak adam.
Anca yedecek bilecek yaşasın.
Üstüne bir şey yapsam vurduydun.
Vay anasına ya. Koyunun içinde geliyor, ekinin içinde köpeğe sıkıyor.
Köpeğe vuruyor adam ya. Keyfe bak ya.
Ya koyunun içinde köpek vurulur mu ya?
İnsan belki bir hıyanetlik yaptı, bu ne yaptı, bunun suçu ne?
Yayladan be beş bin.
Emre.
Bir tane sıfır yanımda
Yo dur dur İbrahim Aydın'ı
Al şu
be.
yollayacağım.
arada fotoğrafını çek yolla.
Ölen kafa sürütüyor. Pislikler!
Dur görüntüler Emre.
Ulan adamı tutup da hala desene bana.
Görüntülere.
Ulan şundan, ben sana gündüz dedim, böyle bir şey. Ben başıma bir gelecek var dedim.
Bilende de var. Ben orada sığır, sığır yemlememedim ben.
İçime yatan çöktü çünkü çöktü.
Bura bura bin ölsün diye sıkar.
Cumhurbaşkanı haber abi. Sayın Cumhurbaşkanım görün bunu.
Yo, İbrahim Aydın arayalım.
Haydi ara tabii ara.
İnsan yapıyor bunu, biz de dikeliyoruz.
İbrahim Aydın arayalım.
Gösterin abi.
Şeye peşten at.
At. Sayın Cumhurbaşkanım. Bakın köpeğe sıkmış insan bu.
Yo,
Ne insanı lan?
İnsan
İnsan belki
İbrahim Aydın'a sıcak.
bunu sıkan.
beş yüz malı gider bu yayladan.
hırsızlık yaptı. İnsan belki bir hıyanetlük yaptı.
Yaylada anda beş bin.
Bu ne yaptı? Bunun suçu ne?
Emre.
Söylüyoruz anlamıyorlar ya.
Çeşme nerede abi?
Çeşme geride kaldı komiserim. Sola dön.